Bu belki geçen o da şansa bak, geçen şansa beşer etti ha.
Konuşsa belki adam.
O da 5, 5,5.
Valla bir de
Sıfır
şeyler Doğu Bayezid'den geldi. Mesut geçen seneki dövüşçü dayı vardı ya.
Evet.
Aynısı bir valla ondan aşağı olur mu? Adam 9'a verir. 9 çıkar valla.
Bakın var. Doğu verse vermene.
Merhaba sevgili dostlar, arkadaşlar, Kuşçu Camiası, Ömer Çağrı Yaşar adlı YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Evet, eş almışlar. Bugün neredeyiz? Yine eski mahallemizdeyiz. Hakan Reis'in kümesindeyiz. Abi ne yapıyorsun?
Sağ ol Ömer'im, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, almışsın ekmeği doğuruyorsun gene.
Ha valla.
Abi kuşları azaltmışsın.
Heder ettik çoğunu.
Heder ettin. Nerede heder ettin?
Festivalde. Oğlum git. Oğlum bunu böyle ben konuşayım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Hakan abinin kuşları geçen sene baya bir heder etti, ağlattı. Pek fazla bir şey kalmamış kuşlarında.
Bir orada yerde inek.
Abi geçen sefer geldiğimizden biraz daha farklı kuşlar var. Biraz değişmiş mi yoksa böyle gitmiş mi? Nişan kuyruklar vardı, süslü kuyruklar vardı.
Valla çoğunu heder ettik. Festivale girdik. Festivalden dolayı biz çoğunu heder ettik. Elimizde kalanlar bunlardır. Yani bunlar da iyi soy tutturmuştuk. Çok güzel devam ediyor soyumuz. Zaten çoğunu dikkat edersen damızlığa ayırmışım.
Evet abi, kesilmiş hepsinin kanatları.
Evet.
Bu kiremit gene geçen sefer kalan kiremit değil mi abi dişi?
Yok. Yok.
Kümeste takla vuran bir tane vardı.
Bizim o kiremit dişi nerede? Kiremit dişi. O tülekten tüleye girdi çıktı biraz onu.
Şu mu bak, şu mu? İki tane var zaten karşılıklı.
Yok o da değil. Yok yok. O içeride olacak. İçeride kaldı.
Şu gökçül neyin nesi abi? Şu dişi mi erkek mi?
Hangisi?
Şu gökçül dişi.
Şu mu?
Dişi galiba, aynen.
O erkekti ya. O yavruyken getirmiştim sana bir ara göstermiştim ya.
Erkek mi? Güvercin neydi?
Ha, o.
Maşallah arkadaşlar, çok güzel bir hayvan olmuş. Şöyle görüyorsunuz, gökçül bir erkek olmuş.
O yavru, o kızmarken 7 saatlere çıktı, ben onu daha damızlığa ayırdım.
Bunun değil mi?
Hmm.
Sana dediğin gibi bayağı fazla vermişsin abi sana açıkçası.
Çok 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 çok.
Yarışmada ne yaptın abi peki? Festivalde ne uçtu kuşlar? Hangilerini uçurdun?
Valla festivalde en iyi kuşlarımı provaya kaldırdım. Biri budu. Şu.
Şu dişi mi?
He.
Şu.
<clears throat> Evet. Diğeri de şudu. Buradaki dişi.
O da baş serpmeli yine.
Evet, 9'a 20 vardı, kaldırdık sabah.
<clears throat> Bu Patmos'a düştü gece.
Maşallah. Patnos'ta mı çıktı?
He, o da devresi günü öğle zamanı geldi. Ya kuşlar artık yorgun olduğu için festivale uçmadı prova. Biz de prova şey yaptık. Şu yavrumla sıfırlı var ya.
Hangisi? Şu sıfırlı yavru mu?
Ha, o da daha tülekti.
Şu arkadaşlar görüyorsunuz.
Tülek. Onunla şu öten Zeynepli.
Şu Zeynep erkek mi? Bunların hikayesi ne abi sende peki?
O ev yavrumdu. Benim büyük sıfır var ya, sen beğendiğin vardı.
Evet.
Onun yavrusuydu.
Öndeki babası o değil mi?
He, bu da bir dostumuz bana yollamıştı. Mecbur elimizde bu kaldı. O gün misafirlerimiz vardı. Misafirlerimiz olduğu için dedik hiç olmazsa kimseyi boş çevirmeyelim.
Mahcup olmamak adına.
Evet, yine de 4 saat 11 dakika uçtular.
4 saat 11 dakika. İyi uçmuşlar abi.
Ha, iyi.
Ne zaman attınız göğ zaman ne zamanlı?
Benim 22 Temmuz'du.
22 Temmuz'da. Gene havaların tamamen sıcak olduğu bir dönem.
22 Temmuz. Evet. Ama yavrum tülekti. Daha iç kanatlarını yeni yeni de şey yapıyordu.
Peki abi sence neyi doğru yaptın, neyi yanlış yaptın bu Göl Festivali'nde?
Vallahi biz ne yaptık? Biz biraz erken davrandık. Zaten bu göy çekme gibi bir durum var. Yani olay var diyeyim. Kuşların çoğunu göy çekiyordu. Hani ben rahat bir 50 tane verdim yani.
50 tane. Çok vermişsin.
En iyilerini alıcılara verdim. Atmaca çoğu da havada kaldı, gelmedi. Uzağa düşüyordu. Ama şimdi yine elimde iyi kuşlar var yani. Hepsi de yani festivale kalacak ama artık nasip seneye. Bence ben diyorum bu Temmuz festivalini Haziran'a çevirseler kimse fazla heder etmez.
Atmacadan dolayı mı?
Atmacanın tam zaten vurma zamanı Temmuz ayıdır. Yavrusunu doyuruyor ya.
Arkadaşlar şu arkada zaten görüyorsunuz büyük bir dağ var. Onu gösterebilseydik size. Şuradan gözüküyor mu bilmiyorum da. Evet, şöyle görüyorsunuz. Burası bir dağ. Orada atmacanın yuvası var.
Dedim şu kanat göstereyim ama.
Bayağı azaltmış arkadaşlar Hakan abi. Açıkçası hem dediği gibi festivale vermesinden dolayı, girmesinden dolayı bayağı bir kuş heder etti. Maalesef bu festivale giren arkadaşlar çok fazla kuş gönderiyor. Atmacaya kaptırıyor.
Kuşlar 4 gündür dışarıdaydı, bugün gelmiş.
Bugün mü geldi?
Evet, 4 gündür dışarıdaydı.
Hali kalmamış zaten.
Dedik ki yani kişi de budur, tülektir şu an.
Maşallah gene farkını ortaya koyuyor. 3 tane kiremit var değil mi abi sende?
Evet.
İkisi neyin nesi abi? Diğer ikisi birbirine benziyor onlar.
Biri de geldi bana. Biri de bizim Ömer kardeşimizin kendi en iyi kuşlarındandır.
9 evli Ömer değil mi?
Hı, aynen. Keremit'in bir yavrusu budur.
Şu incili mi?
Evet.
Uçurdun mu abi bunları hiç?
Diğer teki yavru da budur.
Kiremit mi yoksa kelebek mi?
Kelebek olan.
Kelebek olan değil mi?
O kelebekle
Şu arkadaşlar.
şu çikolata yavru dün bıraktım. Üçüncü uçuştu, maşallahları vardı. Şimdi korkuyorum uçmaya. Tutmuyor.
Onlar hangilerinin yavrusu abi?
Sıfırdan ben şu erkeğim var ya, en iyi erkeğim. Şu an hemen hemen diyeyim göz bebeği. Onun işte Patmos'a düşen dişinin babasıdır bu.
Maşallah. Şu nişan kuyruk değil mi?
Dişinin tekini de havada bıraktık. O dedim dişi var ya Patmos'a düşen.
Evet.
O dişiyi de tekini de havada bıraktık. Babası da odur. Şimdi babasını farklı bir dişiden iki yavru aldım. Onlar da iyi sardı. Ama şimdi tabii dişiyi değiştireceğim. O havada bıraktığım ikinci gün gelen dişiye vuracağım erkeği. Şunu.
Şunu değil mi? Yani değiştireceğim.
Çok.
Farklı şeyler denemek istiyorsun.
Tamam. Bak şu dişiye vuracağım. Bu sefer ikisini aldığım yavrular daha güzel olur.
Geçen sefer de geldiğim zaman abi sende baş serpmeliler çok fazla vardı. Çok güzel, hoşuma gidiyordu. Bayağı bir onlardan tat almışsın galiba.
Evet.
Şu sıfır yavru neyin nesi abi? Şu ufak gördüğümüz yavru.
Bu.
Evet.
Bu da şeyin yavrusudur. Benim büyük sıfırın yavrusudur.
Şu sıfır mı yoksa?
He, şu sıfır. Ona takala vuran kiremitten aldım bu sefer işte onu.
Güzel bir...
Estağfurullah. O şeyin yavrusudur. O dedim ya 4 gün dışarıda kalmış.
Şu dişinin mi?
Onlar şu dişinindir.
Dişi nereye gitti? Şurada.
Şu var ya şu dişinindir.
Şu dişinin mi?
Şu an biraz yavrusu yumurtası olduğu için şey yapıyorum. Şu melek erkeğimiz çok güzel saatlere gidiyordu. Öten erkek var ya.
Evet.
Geçen yıllar çok güzel uçuyordu. Nasipse onu Bayburt'a Ömer kardeşime hediye vereceğim. Bayburt'ta uçursun.
Allah razı olsun abi, bize de hediyesini verdi. Bizde de erkek fazla ama neyse bu sefer alacağız.
Erkeği vereceğim sana. Aa, ben sana güzel bir erkek veriyorum.
<laughs> Şöyle arkadaşlar.
Geçen de güzel bir erkek verdim.
Geçen Hakan abi bize dedeyi vermişti. Dedenin ama sırtından atmaca aldığı için artık onu da makasladık. Yaşar mı yaşar mı bilmiyorum. Gelmeden 2 gün önce sırtından atmaca aldı.
Şundan bir yavru aldım, havada bıraktım.
Bundan değil mi?
O da bugün saat yani öğlene doğru kaldıdır. Onu zaten ona. Zaten kuş bu kadar. Şu an zaten üretimdeyim. Sadece nasipse önümüzdeki seneye kadar üretim yapacağım. Elimdekiler yine fazla. Zaten şu an zaten ev yavrularımla ben şeye girdim festivale. Tabii tabii öyle hepsi ev yavrularımdır.
Festivale girdin değil mi?
Hatta şu benim ev yavrum.
Abi sarı yavrum vardı. Bir ara Muradiye düşmüştü galiba senin.
O Muradiye düştü. Bir sefer daha kaldırdık. Akşama kadar uçtu. Bir sefer de kaldırdık. Sabah 8'de 4'e kadar izledik. 4'te alıcı götürdü onu.
Alıcı mı götürdü?
Ha. Sen beğendiğin papaklı saat 10'da bıraktık.
Çok yazık oldu ya. Diken papa papaklı.
10'da bu saatlerde 10'da bıraktık, bu saatlerde atmaca götürdü. Onu da zaten nasıl uçtuğuna sen şahittin, biliyordun.
Arkadaşlar bir tane diken papak vardı. Hakan abi o kadar uyardık. Yani bunu damızlığa çek, yavrusunu al diye. Bir yavrusu vardı. Önce yavrusunu verdi. Sonra babayı verdi.
Aynen.
Maalesef öyle Hakan abi de çok fazla kuş kalmıyor. Ya atmacaya gidiyor ya da gövde kalıyor. Patmos'ta çıkıyor. Muradiye'de çıkıyor. İyi abi senin kuşlar en azından çıkıyor açıkçası.
Ayaklarında şey var. Numara olduğu zaman ismi değişik yazıyorum. Bizim buradakiler yakaladığı zaman merak ediyor. Acaba bu nereden? Dışarının kuşu mudur diye. Yani eğer burada sen tanınmış halde ismi yazarsan kimse seni aramıyor.
Aramıyor.
Ha mesela ismi değişik yazdığında %100 bizim burada diyor ki aa bu Van'dan düşmüştü, bir arayalım. Çünkü bizde böyle bir kuşçu yok. Tabii ben de Yiğit Eymen yazmışım hepsine.
Buradan biraz ifşa oldu ama.
Evet.
<laughs>
Yok zaten çoğu artık biliyor ya. İfşa olur.
Şöyle dumanlar var arkadaşlar. Bunlar nasıl oluyor peki? Bunlar hangisinin yavrusu?
Hangisi?
Bu.
Bu Ömer'in evinin en iyi kuşun yavrusudur. Dedi ya bir tane kardeşi bunu bizim Yiğit Eymen'e hediye etmişti.
Sen ufakla Eymen'e gitti.
Tabii bunun anne babasını şimdi almaya güç yetmez. Yani hakikaten öyle. Ömer onu Eymen kapısına gittiğinde ona hediye verdi. Biz de uçurmuyoruz onu.
Maşallah.
Onun hediyesi yani Eymen istiyorlar.
Eymen büyüyünce Eymen uçurur artık.
Eymen bir tane papaklısını kaybettik. Her gün soruyor. Biz de başka papaklı sende diye gösteriyoruz. Zaten Ömer bunun bir damızlıkların içinde güzel bir yakışıklı bir erkek vardı.
İri bir erkek. Onlar da videomuz vardı arkadaşlar.
Bunun kardeşi bu. Ömer sen dediğin erkek bunun kardeşi değil mi?
Bunlar
Sarı'nın kardeşi. Adı Cevaz'dan çıktı. Bir gün bu da havada kalınca Adı Cevaz tarafından beni aradılar. Gittim getirdim. Adı Cevaz'dan geldikten sonra kuş bir tuhaf oldu artık. Yani göğe gitmeye korkuyordu artık.
ne gibi?
Yani ya artık bir köyden mi korktu orada, bir hayvan mı korkuttu, ne yaptıysa artık hayvan yani bir çekimsizlik oldu.
Atmaca mı kovalamıştı?
Biz de ona damızlığı ayırdık. Dedik kalsın artık.
İyi yapmışsın abi açıkçası. Yerde kalması daha iyi en azından.
Ama sürekli uçuyordu. Yani hiç uçumunda bizi yanıltmadı. Havada kaldıktan sonra belki hayvana farklı bir şey mi oldu artık? Korktu mu, ürktü mü? Yani sonuçta o da bir candır. Ürk, yani korkuyu sindi mi hayvan ne yapabilir?
Kesinlikle hayvanlar bazen gökyüzünden korktuğu zaman gitmek istemiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim, Hakan abinin kümesi gerçekten yeri de çok güzel. Şöyle geniş bir alanı var. Burayı daha önce sizlere göstermiştim.
Bu
Yani burası havalimanı. Ben buraya havalimanı diyorum. Benimki bir, benim yerim bir, burası iki.
zaten buraya eskiden sana kuş beslediğin yerde.
Burası bizim ilk ismi kuş beslediğimiz yer.
Festivale bir hafta kala şu Zeynep'le yavrumu attım. Videoları bende var, duruyor zaten. 7.40 uçtular ikisi. O yavrumla o.
Şu ikisi değil mi arkadaşlar?
Şu kaşınanla arkasındaki sıfır 7.40 uçtular.
Şunla şu. Evet.
Daha artık festival günü bunlar planda yoktu. Bizim kuşlar provada havada kalınca biz de o gün iyi bir hazırlık yapmıştık. Misafirlerimiz gelmişti. Diyeyim sana kahvaltılarımız hazırdı. Güzel bir şeyimiz hazırdı. Biz de öyle sağ olsun büyük abilerimiz geldi. Ben onlara kuşları gösterdiğimde dedi bunlar uçmaz. Bunun kanadı zaten artık yalpalıyordu. O kadar uçmuştu. Devrisi günü öğle zamanı göyden geldi tekrar.
İç tüyde miydi kuş?
Yok o işte öyle değildi. Göyden geldi. O kadar uçmuştu kuş.
Ya dostlar da hele kapıya geldi. Bizim amacımız yani yendik yenilmek değil. Amaç sohbet, muhabbet, kardeşliktir. Yine de dediler iki tane at. Ben de yine tülek yavrumla Zeynep'li attım. 4 saat 11 dakika uçtular.
İyi uçmuşlar abi açıkçası gene 4 saat.
Ha. 11 dakika.
Yani biraz daha uçsalarmış kotayı 5 saate tamamlayacaklarmış.
Eğer o günkü gibi yine tam şey olsalar 6, 6.30'u ben dedim uçarlar. Yani artık yavru da tülekti biraz. İş tüyleydi.
Çoğu sezonu kapatmışsın ha, bakıyorum bütün kuşlar makaslı.
He he. Yo, yavrularım var, yetiştireceğim. Bırakacağım kalsın.
Yani başları yok ama galiba hepsi makaslı.
He.
Sıfır erkek duruyor abi sende hala. Büyük sıfır erkek.
Bir sıfır erkek orada.
Aynen.
Hı.
Evet arkadaşlar yabancı geldi. Ama gidiyor. Gitti.
Belki Ömer senin nasibin olurdu ama. <laughs> Yetti.
Yok abi biz de. <laughs> Gittiğimiz yere yabancı geliyor ama inmiyor.
Yok geçmedi.
Hakan abi bizlere son olarak söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Vallahi abi öncelikle sana ayağına sağlık.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Hoş geldin. Baş üstünde yerin var. Valla söyleyecek ne var? Bütün dostlara selam olsun. Bütün arkadaşlarımız da emek verdi bu festivalde. Hepsi, hiç kim zaman unutmayın, kötü kuş yoktur. Kuştur gününde olmaz, formunda olmaz. Kuş uçmaz. Mesela normal adam evinde zevkini uçuruyor. 9 saat uçuyor ama festival olduğu zaman o gün kuş kendinde olmayabilir. Hiçbir hastalığı olabilir, formunda olmayabilir, yorgun olabilir, bitkin olabilir. Sonuçta ağzı dili yok sana derdini anlatan. O zaman herkesin de kuşu iyiydi benim gözümde. Herkes de kaliteli kuş besliyordur. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Kesinlikle katılıyorum abi. Ben herkeste iyi kuş olduğuna inanıyorum ama bazen o gün o kuşun şansı, şanssızlığı diyelim.
Tamam.
Uçtu uçmadı artık. O da onun sahibinin şanssızlığı.
Aynen aynen.
Abi teşekkür ediyorum sana.
Ama bende öyle bir şey olmadı. Ben festivallere festival dışı da attım, hepsi de uçuyordu. Yani biraz kanaat getirebilirim. Bir gün kotayı kırmadılar. Yani kotayı kırmadık saati düşüremedi.
Sağlık olsun abi. Biz
Hep saati yüksekti onlara.
sabah gelip izledik gerçekten. iki tane yavru 2,5-3 saati falan tamamladı. Daha ufak olmalarına rağmen.
Üçüncü uçuşuydu.
Daha üçüncü üçün.
Daha cıvıldıyorlar zaten.
Yani gördüm zaten bayağı bir uçtular. Onlar da bizim tatmin etti abi. İnandık gerçekten. <laughs> Abi sana teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Ömer.
Kendine çok iyi bak. İnşallah yakın zamanda.
Bir de şöyle bir şey söylüyorum. Senin gibi bir değerli kardeşimizin bizi böyle tanıtıp Van kuşunu tanıttığı için sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Sonuçta bizi TGRT Haber'e de verdin. Çok güzel ulusal bir kanala verdin. Teşekkür ederim. Emin ol ki sen olmasan belki bu yani fazla mesela bilgi sahibi olamazdık. Belki daha dost tanımazdık. Ama mesela Van'da öyle abilerimizi tanıdık. Senin sayende çekim yaptın. Belki bu batıdaki insanlara bu Van kuşunu daha güzel aşıladın bu videolarda. Emin ol senin emeğin daha çoktur.
Allah razı olsun abi. Bizim amacımız da yani tamamen kişileri tanıtmak değil, Van kuşunu tanıtmak. Herkesten, her üstattan böyle güzel bir şeyler öğreniyoruz. Senden de öğreniyoruz, başkalarından da öğreniyoruz.
Mesela
Bunda bizi mutlu ediyor açıkçası.
kışın en güzel sevdiğim yer senin videolarını başa başa sarıp insan bir önce de hadi yaz gelsin, hadi yapraklar açsın. O hevesle yani bir gün yani baharı bekliyoruz ha. Bize o heves yeter. Mesela kışın sen bu videoların için zaman geçirebilir. Mesela bir yerde canımız sıkıldığında yine açıyoruz bir Evet, sen bir videonu seyrediyoruz. Kuşları görüyoruz. Gördüğümüzde içimiz açıyor. Ferahlık.
Yazın çünkü böyle güzel yeşilliğin içinde falan güneşin içinden görüyoruz böyle kuşları, bizi mutlu ediyor açıkçası.
Daha önce de geçen sene de geçen yıl da benim misafirimdi.
Evet, geçen sene de geldi, kolumuz kırıktı o zaman, bir kaza geçirmiştik.
Evet olsun. Bize de ayağını kırarız. <laughs>
<laughs> Bu sene de abi inşallah gene güzel çalışmalar yapacağız. Videolarımız devam edecek. Geçen sene biraz az işlerimiz de ondan dolayı düğün olduğu için az videolar çektik ama bu sene bir 15-20 tane çekmeyi düşünüyoruz. Artık kış boyu arkadaşlar oturup izlerler videolarımızı.
Senden bir ricam var.
Evet abi.
Önümüzdeki yıl eğer festival yapılırsa senden ricam gelme imkanı olursa her kişinin bir video festivali onu da böyle bir tanıtıp bir şeyini çekip yine bizi paylaşsan güzel olur. Yani olsun.
Vallahi abi buna da söz vermeyeyim ama eğer olursa imkanları zorlarım. İnşallah eğer olursa seneye festivale gelmek isterim açıkçası.
İnşallah. İnşallah.
Tamam abi, kendine çok iyi bak. Teşekkür ediyorum.
Sen de iyi bak. Teşekkür ederim tekrardan. Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, güzel bir yerde, güzel bir mekandaydık. Bizleri izleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.